İnternetiniz de jet gibi maşallah. Sağ ol. İzzet.
Buyurun hocam.
Ya sende bir hal var ama bir anlayamadım. Ne?
Yok hocam ne olacak? Öyle.
Bir soğuksun, yüzüme bakmamaya çalışıyorsun falan.
Yok bakıyorum.
Ne yapıyorsun lan mezarcı? Hocam hürmetler.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol.
Allah iyilik versin. Hocam bu dün yaşanan terbiyesizlikten dolayı ben sizden gerçekten çok özür diliyorum. Bir günde sizi mutlaka müzik holümüze bekliyoruz hocam. Ya bu kadar tanışıklığımız var. Bir misafir edelim. Değil mi İzzet?
Tabii tabii.
Yok sağ ol, ben pek öyle yerlere giden biri değilim.
Pide söyleyeyim hocam. Ben kendime söyleyeceğim, size de söyleyeyim. İzzet'i boş verin.
Yok yemem sağ ol.
<laughs> Yok hocam, katiyen olmaz. Ben size de söylüyorum.
İzzet. Otur lütfen. Ne oluyor?
Bir şey yok hocam.
İzzet. Ne oluyor?
Hocam biz gelen her müşteriyi bir internette aratıyoruz haliyle.
Ha.
Yanlış anlama abi. Herkesin kaderi kendine. Hani zaten bizim müşteri profilimiz hep şey yani yamuk yumuk işler. Estağfurullah yamuk derken feleğin sillesi gibi işte.
Zerre de o yüzden mi tuhaf davranıyor?
Evet hocam. Ödü patladı.
Evet, o internette gördüğün adam benim. Ama ben yapmadım.
İftira mı?
Yok. Kabul ettim suçu.
Kabul mü ettiniz? İşlemediğiniz suçu.
Hı.
Neden?
İşte o da işin internette olmayan kısmı. Yani hakikat.
Ben buralardayım hocam. Şöyle isterseniz.